Hocam öncelikle hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ee, öncelikle buradan e, EGEM T V ile e, Uşak İl Müftülüğümüzün yapmış olduğu ortak çalışmayla ilgili çok kısa bir bilgi de vermek istiyorum. Tabii her şeyden önce inancımız İslamiyet'in dini bilgilerimizin, dini yaşantılarımızın ehil, bilinen, e, resmi kurumlar tarafından onaylanmış, aynı zamanda doğruyu e, anlatan e, kurumlardan verilmesi bizim için öncelikli. Bir yerel basın olarak ben çok önem veriyorum. Özellikle İslamiyet'in, dinimizin doğru insanlardan, doğru yerde, doğru şekilde anlatılması benim için çok önemli. Bir de ne kadar çok insana ulaştırılırsa güzellikler, iyilikler o kadar faydalı olacağını inanıyorum. Onun için EGEM T V'nin kapılarını e, Sayın Müftümüze, Müftülüğümüze, e, dini programlarla ilgili olan kısımda sonuna kadar açtık. İnşallah hayırlı olur. Ama öncelikle Sayın Hocama, Sayın Müftüme e, bunlarla ilgili kısımda çok iyi niyetli, güzel bir çalışmaya büyük bir e, önderlik edip çok kısa sürede gerçekleştiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye'de çok nadir örnekler olan bir e, olay gerçekleştirdik. Bunu da bir protokola bağladık. Hayırlı olsun hocam. Tekrar teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ee, biz de EGEM T V'ye ve Soner Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, malumlarınız olduğu üzere e, toplumu din konusunda aydınlatmak vazifesi Diyanet İşleri Başkanlığı'na anayasa e, ile verilmiş. Biz de bu çerçevede e, yani EGEM T V ile e, Cuma'ya doğru e, ve değişik e, kandil gecelerinde yapılacak programlarla e, toplumumuzun her kesimine e, doğru, sahih bilgiyi ulaştırmanın e, vaizlerimiz, müftülerimiz, müftü yardımcılarımız ve teşkilatımızda görev yapan e, ehliyetli, liyakatli hocalarımız vasıtasıyla gerçekleştireceğimiz bu yayınlar çerçevesinde e, milli, manevi değerleri vatandaşımıza ulaştırmanın gayreti içerisinde olacağız. Hasreten malumlarınız olduğu üzere iki bin yirmi beş yılı aile yılı olması hasebiyle de e, özelde de aile konusuna e, ilgi alaka ve programlarımızda buna da e, bununla ilgili de programlar gerçekleştireceğiz. E, ben de Soner Bey'e teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sağladığı için. İnşallah e, yapmış olduğumuz bu protokol hayırlı ve bereketli olur. E, insanımıza, e, vatanımıza, milletimize e, hem EGEM T V hem de e, Uşak İl Müftülüğümüze hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum.
Teşekkür ederim hocam.